Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. 2022 bursluluk sınavı başvuruları bitiyor. Son 5 gün kaldı. Bugün 9 Mayıs 2022, 13 Mayıs tarihinde bursluluk sınavı başvuruları bitecek. Bu sene fırsat yılı olacak. Bursluluk sınavını kazanmak için tam senesi diyoruz. O yüzden eğer halen başvurularınızı yapmadıysanız lütfen 13 Mayıs Cuma günü son güne bırakmadan başvurularınızı yapın. Başvurular nasıl yapılacak birazdan kısaca bahsedeceğim. Bu videonun açıklama kısmında da başvuruları nasıl yapacaksınız detaylı bir video bırakacağım. Onu mutlaka izleyin. Sınav 4 Eylül'de olacak. 23 Eylül 2022'de sonuçlar açıklanacak. Kazananlar Ekim ayı itibariyle burslarını almaya başlayacaklar. Çok basit bir başvuru yöntemi var. Önce Ek 1 belgesini dolduruyorsunuz. En önemli kısım aslında bu. Bunu doldurduktan sonra diğer aşamalar çok kolay. Ek 1 belgesi nasıl doldurulur bunu da videoda göreceksiniz açıklama kısmındaki. Daha sonra ek 1'i doldurduktan sonra e-okuldan kısa bir başvuru yapacaksınız. 10 saniyelik ve son olarak onay için okula gideceksiniz. Okul idaresinden onay alacaksınız başvurunuza. Bu üçünden bir tanesini yapmadan olmaz. Bazıları e-okuldan başvuruyu yapıp bırakıyorlar. Hayır, bu eksik başvuru, böylelikle sınava giremezsiniz. Neden fırsat yılı olacak diyoruz? Bakın şimdi sınav 4 Eylül 2022'de. Bu çok önemli bir tarih sınavın fırsat yılı olmasıyla alakalı. Çünkü sınavdan hemen önce 2,5 aylık bir yaz tatili var. Birçok öğrenci burada dağılacak bu tatilde. Çalışamayacaklar, kendi haline kalacaklar. Yapamadığı soruları soracak birini bulamayacaklar. Dolayısıyla sınavda taban puanların birazcık gevşeme, düşme ihtimali var. Konuların üzerinden çok zaman geçecek. Öğrenci Eylül 2021'de işlemiş olduğu konulardan bir yıl sonra sınav olacak ve dolayısıyla birçok öğrenci konuları unutmuş olacak. Başvurular çok geç başladı. Dikkat edin. Ta 21 Nisan'da başladı, 13 Mayıs'ta bitecek. Genelde öğrencilerimiz ve veliler sınav moduna başvuruyu yaptıktan sonra giriyorlar. Öğrenci ve veli sınav moduna giremedi, halen giremedi. Yeni yeni girmeye başlıyorlar. Bu da yine sınav için, sınava hazırlık için yeterli bir zamanı bulamayacak öğrenciler. Özellikle de liselerde taban puanlar çok düşük. Sınavı kazanmak çok kolay. Peki kimler için fırsat yılı olacak? 2022 kimler için fırsat yılı olacak? Planlı, yavaş yavaş, sindire sindire kendini yormadan çalışanlar ve Bilişim Akademisi'ni takip edenler için 2022 yılı fırsat yılı olacak sevgili öğrencilerim. 13 Mayıs'a kadar lütfen başvurularınızı yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.